Lan Tiki, aga bir plan yapmışım.
Anne şunu kız.
Hoca gelince izle bak ne olacak. Dün herkes çıktıktan sonra hocanın çantasına böcek koymuştum. Burada açınca çığlık atacak. <laughs> Sorma vallahi, ben bile kendimden korkuyorum hacı.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Selamın aleyküm öğretmenim.
Günaydın çocuklar. Oturabilirsiniz.
Hocam sandalye yok. Yere mi oturak?
Tamam D S. Bu hafta dördüncü kez yapıyorsun bu şakayı.
Siz de dördüncü kez bunu söylüyorsunuz hocam.
Neyse, herkes kitaplarını açsın.
Aha böceği gördü lan galiba.
Kalemlerimi evde unutmuşum.
Bir dakika. Hoca kalemlerini evde unuttuysa böcek evde mi oluyor? Nasıl lan?
Sen neden bağırdın D S?
Tiki çaktırmamak lazım. Siz neden bağırdıysanız ben de ona bağırdım hocam. Çantamı evde unutmuşum da.
Kendini de unutsaydın evladım.
Siz de kalemlerinizi unutmuşsunuz hocam. Ben size kendinizi de unutsaydınız diyor muyum?
D S, müdürün odasına gitmek istemiyorsan sus.
Sustum hocam. Vallahi adam intihar edecek en son. Saçı benim sayemde bembeyaz oldu.
Evet çocuklar, kitaplarınızı açın.
Lan Tiki, kitabı ortaya koysana. Ben harbi çantamı almamışım lan.
İlk kim okumak ister?
Ömer okuyacakmış hocam.
Hayır öğretmenim, ben kitabımı almayı unutmuşum.
Eyüp Ömer. Kendini de unutsaydın çürük beyinli.
D S, arkadaşına saygılı ol ve hemen ondan özür dile.
Evet D S, özür dile.
Yok hocam, ben bir müdüre görüneyim. Özlemiştir falan şimdi beni.
Hayır D S, tamam otur. Adam bir daha seni görürse kendini asacak yoksa.
Biliyorum hocam. Bana geçen dedi ki, yemin ediyorum seni görmekten evlatlarımdan tiksindim dedi.
Evet çocuklar, yüz seksen yedinci sayfayı açın.
yüz seksen yedi be, yes!
Niye bu kadar sevindin D S?
Ne bileyim hocam, güç veriyor o rakam bana. Bak ya, yine müziği değiştirememişsiniz hocam. Yoksa size mi beğendiniz sesimi?
Bilgisayarı açamıyoruz. Sistem kilitlenmiş. Format attıracağız.
Ulan tiki ne alemsin yav. Neyse her zamanki işimize dönek. Şunu da koyam. Ha. Şekerler iki lira, şekerler iki lira, tükenmeden koşun.
Ne kadar şeker D S?
Yarım saattir iki lira diye anırıyorum. Sağır mısın be kızım?
Tamam, bana iki tane verir misin?
Tamam beş lira.
Hayır, dört lira yapıyor.
Pazarlık yok kardeş. Vergisiyle beş lira yapıyor.
İyi be, al beş lira.
Bereket versin bacım.
Vay, şeker mi satıyorsun şimdi de?
Ömer sabrımı zorlama, git bak. Bu sefer yumurta ile değil bozuka ile gelirim ona göre.
Bu saatten sonra evime gelemezsin D S'cik.
D S'cik ha? Lollipop gibi yapacağım lan seni. Ulan Ömer çıkışa gel de seni madam edeyim.
Tamam tamam, özür dilerim.
Ana üzüldü la. Tamam tamam al şeker ye.
Teşekkürler D S abi.
beş lira.
E abi sen bana bunu bedavaya vermedin mi?
Lan kim bedavaya şeker veriyor? Paran yoksa yarın on lira olarak alırım, haberin olsun.
Evet çocuklar, oturun yerinize. Şimdiki dersimiz resim dersi.
Yes!
Yaşasın oley.
En sevdiğim ders resim dersi.
Kalem kağıtlarınızı çıkarın ve çizmeye başlayın.
Yok yok, ben önümdekinden isterim şimdi. Şşt, kız Feriha, kağıt versene yav.
Ya öğretmenim, D S benden kağıt istiyor.
Hocam sanki anasının ruhunu istedik. Ne bu ispiyonculuk arkadaş ya?
Feriha'cığım sen de verebilirsin ki. Ne olacak ki?
Ama öğretmenim D S bana sürekli kız diyor.
Erkeksen hacı kardeş birader diyeyim istersen.
D S tamam. Al kağıt çizmeye başla.
Sağ olun hocam.
Evet çocuklar, çizimlerinize bakabilir miyim?
Hayır.
Evet.
D S, ne çizdiğini çok merak ediyorum valla. İlk tikini sonra seninkine bakacağım. Harika yapmışsın Tikicim. Sende yetenek var gerçekten.
Bir de benimkine bakın da yetenek kimdeymiş görün hocam.
İyi ver bakalım D S. D S bu ne? Çizim mi bu?
Tamam hocam, puanı yazabilirsiniz, izin veriyorum.
Neyse çocuklar, birazdan zil çalacak. O zamana kadar serbestsiniz.
Hocam C S oynayabilir miyiz?
Hayır, oynayamazsınız D S.
Peki hocam. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Evet, şeker satışımıza devam edelim. Şekerler iki lira, şekerler iki lira, tükenmeden koşun.
Aa, şeker mi satıyorsun D S'cim?
Evet hocam, alır mıydınız?
Tabii ki. Beş tane alayım hatta.
Tabii hocam, elli lira.
Neden o kadar pahalı ya?
Hocam buradaki çocuklar günlük on lira falan alıyor. Siz bir maaşta beş bin falan alıyorsunuz. O yüzden sizi biraz kitleyeceğim, kusura bakmayın.
İyi tamam, ver bakalım.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim D S'cim.
Bir şey değil hocam, ben teşekkür ederim. Lan Tiki, beş liraya beş tane şeker sattım hocaya. Biraz daha kakalasak maaşını alırız valla. Tabii oğlum, görmüyor musun? Hocaya bile kitledim şekeri.
Evet çocuklar, dersimiz matematik.
Hayda, zeka soruları gelsin bakalım.
İlk kimi kaldıralım?
Ben kalkabilir miyim öğretmenim?
Aa kız Feriha, sen yaşıyor muydun?
Hmm, yaşıyordum tabii ki de.
Evet Feriha, sorum şu. İki kere on kaç yapar?
Çok kolay öğretmenim, on altı yapar.
Hmm, hocam bu sürünüyor. Biz buna Nobel ödülü falan verelim.
Aa, gerçekten mi?
Lan yürü git. Sen nasıl nefes almayı biliyorsun, ben ona hala şaşırıyorum.
Ya öğretmenim derse bana kötü konuştu.
Ben sana ne desem anlamazsın ki. Ne kötü konuşması.
D S müdüre gönderin bak seni, sus.
Tamam hocam, sustum.
Şimdi sana soruyorum. iki artı iki eşittir dört yapıyorsa Antalya ile Çanakkale arasında ne kadar fark vardır?
Oha! O nasıl soru lan öyle? Buna gelince iki kere beş on, bana gelince ne kadar fark var?
Ya öğretmenim D S bana.
Sus be sen de! Habire ağlanıp sızlanıyorsun. Tam bir misafir çocuğusun valla.
D S hemen.
Tamam hocam, gidiyorum müdüre, bağırmayın.
Gel.
Oo, müdüş beni özlemiş mi?
<laughs> Yeter lan yeter. Bırak peşimi, senden bıktım lan artık. Yine ne oldu?
Hocam sakin olun ya. Bizim sınıftaki Feriha bu kadar ağlamıyor.
Oğlum biz seni bir dönemdir idare edemiyoruz.
An
Ben Tiki ile yaşıyorum hocam. Ailem başka yerde.
D S git Tiki'yi de çağır. Size erken çıkış vereceğim. Daha fazla katlanamıyorum. Bugün rahat olmak istiyorum.
Emredersiniz hocam. Aga ya, müdürü gördün mü? Ama bir fikrim var. Birazdan görürsün. Ömer, akşama size geleceğim, haberin olsun.
Neden geleceksin peki?
He, sana doğum günü hediyeni getireceğim.
Yaşasın. Nereden biliyorsun benim doğum günümü?
Ben D S'yim Ömer. Ben her şeyi bilirim.
Tamam, akşama gelebilirsin D S abi.
Tamam, akşama sendeyiz. Kapat lan telefonu, bana yazıyor. Tamamdır hacı. Akşam içinki planımı hazırlayalım.
D S abi hadi hediyemi ver.
Dur be oğlum. Sen bilgisayar mı aldın la?
Evet abi, babam aldı. Nasıl?
İğrençmiş.
Sensin iğrenç. Hediyemi versene artık.
Tiki, hazır mısın? üç, iki, bir. Al bakalım Ömer, doğum günü hediyen.
Aa evet hediyem. Hemen açmalıyım.
Dur lan, hemen açma, biz gidince.
Bu da ne D S abi?
Tiki şimdi sıçtık.
Ulan Tiki, keşke kendimizi patlatabileceğimiz bir buton yapsaydık anasını satayım.